Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yazım kuralları etkinliği yapacağız. Seçmiş olduğumuz cümlelerde geçen yazım yanlışlarını beraber bulmaya çalışacağız. Zeynep teyzem bize gelmek istiyor. Akrabalık bildiren teyze, hala, amca gibi kavramlar arkadaşlar küçük yazılmakta. Demek ki buradaki ilk hatamız teyzemizin T'si küçük olacak ve kesme işaretini kullanmayacağız. Kaymakam Ali Bey okulumuzu ziyaret etti. Özel isimlere bağlı olan saygı, lakap, ünvanlar büyük harfle yazılıyor. Kaymakam özel isim büyük yazılmış ve cümlenin başına kullanılmış. Ali Bey dediği için B de özel isim grubuna giriyor Ali Bey. B'mizi büyük yazacağız. Kedimize Boncuk adını verdik. Evet, kedi, köpek gibi varlıkların, canların da isimleri özel isim grubuna giriyor. Demek ki Boncuk'un da B'sini büyük yazacağız arkadaşlar. Bu da önemli bir kural. Suç ve Ceza romanını okuyup özetini çıkaracağım. Özellikle kitap başlıklarındaki geçen ve, ya, ya da, mi gibi edat ve bağlaçlar arkadaşlar iki türlü yazılıyor. Ya ilk harflerini büyük yazıp V'yi küçük yazacağız. Demek ki burada yanlış kullanım olmuş. Ya da bütün harflerini büyük yazıp V'yi büyük yazacağız. Yani şöyle yazalım isterseniz. Suç ve Ceza. Arkadaşlar bu kullanım da doğru. Buradaki V'yi küçük yazdığımızdaki kullanıma doğru. İki kullanımı da kitap başlıklarında görmekteyiz. Mayıs ayında Anneler Günü'nü kutlayacağız. Anneler Günü özel bir gün olduğu için arkadaşlar Anneler Günü'nü büyük yazıyoruz. Ve genellikle arkadaşlar kesme işaretiyle buradan ayırmaktayız. Evet, diğer bir örneğimize bakalım. Antep fıstığını severim. Özel isimler kullanılan birleşik sözcüklerde arkadaşlar bunun gibi. Özel isim büyük yazılıyor. Ürün isimleri küçük yazılıyor. Demek ki Antep fıstığının F'sini arkadaşlar küçük yazacağız. Evet. Okullar Haziran'da açılacak. Evet, belli bir tarih ifade etmeyen gün ve ay isimleri küçük yazılacak. Haziran belli bir tarih ifade etmemiş olduğu için arkadaşlar Haziran'ımızın H'sini de küçük yazacağız.
Türkçeden aldığım ödevi bitirdim. Arkadaşlar özel isimlere gelen çekim ekleri ve ondan sonra gelen özel isimlere gelen yapım ekleri ve ondan sonra gelen çekim ekleri kesme işareti ayrılmaz. Özel isim, yapım ekimiz, çekim eki. Demek ki biz burada kesme işaretini kullanmayacağız. Türkçeden şeklinde biz bunu bitişik yazacağız. Tatil için Güneydoğu'ya gideceğiz. Özel isimlerden önce gelen yön isimleri kuzey, güney, doğu, batı veya ara yönler arkadaşlar her zaman büyük yazılacak. Demek ki Güneydoğu Anadolu dediğimizde G harfini büyük yazacağız. Ağrı Dağı'nın zirvesinde her zaman kar bulunur. Evet, özel isme dahil olan dağ, nehir, göl isimleri arkadaşlar büyük yazılıyor. Ağrı Dağı dediğimizde D harfini büyük yazacağız. Ağrı Dağı'nın dediğimizde ise arkadaşlar şuradan kesme işaretiyle ayıracağız. Konya ilinde Çiçek Köyü var demiş. Arkadaşlar özel isme dahil olmayan ili, ilçesi, beldesi, köyü kavramları küçük yazılıyor. Demek ki Konya büyük, İ harfini küçük yazacağız. Çiçek köyün adı Ç büyük, köyünün K'sini ise arkadaşlar yine küçük harfle yazacağız. Karanfil sokakta dolaşmak çok güzeldi. Sokak, cadde, mahalle, bulvar gibi kavramlar büyük yazılıyor. Demek ki sokağın S'si büyük yazılmış ama buradan kesme işaretiyle ayıracağız arkadaşlar. Evet, diğer bir örneğe bakalım. Dolmabahçe Sarayı'nı gezmek istiyorum. Dolmabahçe Sarayı özel bir isim olduğu için arkadaşlar saray, han, hamam, köşk gibi kavramlar büyük yazılıyor. S harfini büyük yazacağız. Şöyle sarayı dediğimizde şuradan da kesme işaretiyle ayıracağız. Çocuk Esirgeme Kurumu'nu ziyaret edeceğiz. Çocuk Esirgeme Kurumu bir kurum ismi olduğu için Ç büyük, E büyük, K büyük yazılmış. Ama kurum ve kuruluşlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmadığı için burada kesme işaretini kullanmayacağız. Kurumunun şeklinde bitişik yazacağız. TBMM 1 Ekim 2020 Cuma günü toplanacak. Evet, TBMM doğru yazılmış. Bir tarihe bakalım. Tarihimizde belli bir günü ifade ediyor mu? Evet, o zaman Ekim'in E'sini biz büyük yazacağız. Ve ay ve gün isimleri de belli bir tarih ifade ettiği için Cuma gününün C'si de arkadaşlar büyük olacak. Hürriyet gazetesini bayiden aldım. Dergi, gazete, kitap gibi kavramlarda ürünün ismi büyük, kendisi küçük yazılıyor arkadaşlar. Gazetesinin G'sini küçük yazacağız. Sadece resmi gazete yazarken arkadaşlar gazeteyi büyük yazıyoruz. Onun haricinde bütün gazete isimleri küçük yazılmaktadır.
Levhada öğretmenler odası yazısı dikkat çekiyordu. Demek ki bu bir levha ismi olduğu için öğretmenler odasını arkadaşlar Ö'yü ve O'yu büyük yazacağız. Tabela ve levha isimleri büyük yazıyor arkadaşlar. Turistler Ankara Kalesi'ni ziyaret etmek istiyorlar. Arkadaşlar Ankara Kalesi, kale, han, hamam, köprü gibi kavramlar büyük yazılıyordu. Ankara Kalesi'nin K'si büyük olacak. Kalesini derken şuradan kesim işaretiyle ayıracağız. Sevgi apartmanın önünde seni bekleyeceğim. Apartman, cadde, sokak, bulvar isimleri büyük yazılıyor arkadaşlar. A harfini büyük yazacağız. Sevgi apartmanı dediğimizde şuradan kesme işaretiyle ayıracağız. Son günlerde dolar hızla yükseliyor. Dolar, euro, lira gibi para birimleri arkadaşlar küçük yazılacak. Demek ki D harfini küçük yazacağız. Halı dokuyan kızlar tablosunu inceledik. Tabloyu bakalım, tablo küçük yazılmış ama tablonun ismi ne? Halı dokuyan kızlar. Demek ki halı dokuyan kızlar tablonun ismi olduğu için D'yi ve K'yi büyük yazmak zorundayız. Galata Kulesi'ni mutlaka görmek isterim. Biraz önce söylemiştik zaten. Kule, kale, han, hamam gibi kavramlar büyük yazılıyordu. Galata Kulesi'ni derken K büyük yazacağız. Kulesini dediğimizde şuradan da kesme işaretiyle ayıracağız. Evet, diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. Bu ağaç Güney Afrika'da yetişiyor. Biz önce söylemiştik zaten. Özel isimlerin önüne gelen yön isimleri büyük yazılıyor. Kuzey, güney, doğu, batı gibi veya ara yönlerde dahil buna güney, doğu, kuzey, batı gibi. Güney Afrika dediğimizde güneyi büyük yazmak zorundayız. Eğer ki bu yön isimleri Afrika'dan sonra gelseydi, yani özel isimlerden sonra gelseydi arkadaşlar küçük yazılacaktı. Afrika'nın güneyi gibi. Türk Dil Kurumu'nun son yayınını merakla bekliyorum. Biraz önce söylemiştik zaten, kurum isimleri büyük yazılıyordu. Ama onlara gelen ekler kesme işareti ayrılmıyordu. Sadece kurum ve kuruluş isimlerinde arkadaşlar Avrupa Birliği'ne dediğimizde onu kesme işareti ayıracağız. Onun haricinde hiçbir kurum ve kuruluş ismine gelen ekler ayrılmıyor. Lale Devri'nin çeşitli özelliklerini derste işlemeye başladık. Lale Devri gibi devir, dönem, çağ isimlerinde arkadaşlar büyük yazılıyor. Lale Devri dedik. Şunu kesme işaretiyle ayıracağız.
Hasta olunca Doktor Nermin Hanım'ı ziyaret etmek zorunda kalıyoruz. Özel isimlere bağlı olan saygı sözcükleri, meslek isimleri, unvanlar büyük yazılıyor. Doktor Nermin dediği için D harfini büyük yazacağız. Bir de arkadaşlar hanımın H'si saygı sözcüğü olduğu için büyük yazıyoruz. Doktor Nermin Hanım I'yı da kesme işaretiyle ayıracağız arkadaşlar. Amerika'nın güneyinde salgın hızla yayılıyor. Biraz önce aynı konuda alakalı örnek vardı. Yön isimleri özel isimlerden sonra geliyorsa küçük harfle yazılıyordu. Demek ki Amerika'nın güneyi dediğimizde G harfini küçük yazacağız arkadaşlar. Evet, örneklerimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Alper Hoca TR Instagram adresinden de bizi takip edebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.